MHP Bolu Belediye Başkan Adayı İlhan Durak, 31 Mart yerel seçimleri sonrası Bolu için hayata geçireceği projelerini geniş kapsamlı bir toplantıyla tanıttı.
Kıymetli hemşehrilerim, vakti geldi mi?
Mahalli idareler seçimlerinde Bolu Belediye Başkanlığı'na aday gösterilen ve yaklaşık bir aydır sahada seçim çalışmalarını yürüten İlhan Durak, Bolu'nun beklentilerine cevap verecek 60 projesini kamuoyuna açıkladı.
Çilesine son vereceğiz. Alanında uzman bir ekiple.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan proje tanıtım toplantısında ilk olarak MHP Bolu Belediye Başkan Adayı İlhan Durak, Bolu'da değişimin vaktinin geldiğine dair kendi seslendirmesiyle hazırlanan video gösterimi izletildi.
Dostlarımı bu şehirde buldum. Acılarımı bu şehirde yaşadım. Ekmeğimi bu şehirde kazandım. Bolu'nun her sokağında, her köşesinde yüzlerce anı biriktirdim. Bu şehre bir vefa borcumuz var. Bu şehre hizmet borcumuz var. Artık Bolu'ya olan borcumuzu ödemenin vakti geldi. Vefanın, samimiyetin, dürüstlüğün vakti geldi. Değişimin, adaletin, hakkaniyetin vakti geldi. Gençliğin, çalışmanın, büyümenin vakti geldi.
Video gösterimi sonrasında kürsüye gelerek nasıl bir belediye yöneteceklerini belirten Durak, yola neden çıktığını da anlattı.
Bugün Bolu'nun şanlı tarihine, engin kültürüne ve bu toprakların yetiştirdiği onurlu insanlarına bir söz vermek için buradayım. Bir belediye başkan adayı olarak sizlere daha iyi bir yarın vaat etmek ve Bolu'muzun potansiyelini en üst düzeye çıkarmak için sizlerin desteğiyle kutlu bir yola çıktım. Şunu herkes bilmelidir ki Bolu'muz devletimizin özü, milletimizin sözü, tarihin sesi, geleceğimizin ruh köküdür. İki günü birbirine eşit olan ziyandadır anlayışıyla Bolu'muzu hizmet ve muhabbetle kucaklayacağız. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bizim amacımız vatandaşlarımıza mutlu ve müreffeh bir hayat imkanı sunmak, güvenli ve huzurlu bir geleceği el birliğiyle inşa etmektir.
Bu amaçla ekibimizle hazırladığımız, üzerinde saatler, günler ve aylarca uğraştığımız projelerimizi şimdi sizlere sunmanın vakti geldi.
Başkan adayı Durak, imar ve şehirleşme yönetiminden tramvay hattına, köprülü kavşaklardan atık su arıtma tesisine, içme suyundan güneş panellerine kadar pek çok projeyi kendi sunumuyla aktardı.
Şehrimize yeni bir ulaşım sistemi kazandırıyoruz. Kent Meydanı ve Millet Bahçesi arasında Borazanlar ve Kalıcı Konutlar Mahalleleri güzergahı üzerinde 5,5 kilometre uzunluğunda tramvay hattı projesini hayata geçireceğiz.
Projelerin devamında kentsel dönüşüm ve afet güvenliği, afet yaşam merkezi, parklar, fuar alanları, spor, eğitim ve kültürel faaliyetler de yer aldı.
Şehrimizin turizm potansiyelini arttıracak teleferik projesini hayata geçireceğiz. Karacasu ve Gölcük arasında kurulacak 3100 metre teleferik hattı ile vatandaşlarımız, şehrimize gelen misafirlerimiz şehir ve orman seyri yaparak keyifli bir yolculuk yapacak. Konsept bir park projesi ile vatandaşlarımıza huzurlu vakit geçirebileceği yeni bir sosyal alan sunmuş olacağız.
Engelli bireyler, yaşlılar, şehit ve gazi yakınları da unutulmadı.
Şehrimizde ulaşım başta olmak üzere tüm sosyal yaşam alanlarında planlamalarımızı engelli vatandaşlarımızı düşünerek gerçekleştireceğiz. Saygı, sevgi ve vefanın en büyüğünü hak eden şehit yakını ve gazilerimize hayatlarını kolaylaştırmak için iş imkanlarından ulaşıma, sağlıktan eğitime birçok alanda maddi ve manevi birçok destek sunacağız. Bu kapsamda öncelikli olarak şehit yakını ve gazilerimizin kurmuş oldukları dernek ve vakıflara belediyemizce yer tahsisi sağlayacağız.
Proje tanıtımı sonrası salondan alkışlar yükseldi, Başkan adayı Durak tebrik edildi.